Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir korku oyununda da hepiniz hoş geldiniz. Bugün piyasaya çok yeni bir Backrooms oyunu çıktı. Onun demo versiyonunu şu an birlikte oynuyor olacağız. Türkiye'de ilk defa Backrooms oyunlarını çok seven bir oyuncu olarak her çıkan oyunu oynayıp sizinle paylaşıp tanıtmaya çalışıyorum. Bu oyunda umarım beklediğimiz kalitede ve güzellikte bir oyundur. Backrooms The Project'te hepiniz hoş geldiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Evet, sarı odalara hepiniz hoş geldiniz sevgili Backrooms severler. Yeni bir macera. Şimdi burası herhalde şuradan girdik biz. Bakalım görebiliyor muyuz diğer tarafı? Aha, zoom var. Klasik. Tamam. It's not now. Şimdi değil. Bu ne? Su bulduk. Aldık. Bu neymiş? Bu da Backrooms'taki varlıklardan biri herhalde. Onu da aldık. Devam edelim. Şu floresan sesi zaten beni benden alıyor. Ha, koşma da var. Çok iyi. Halılarımız nasıl, kaliteli mi? Güzel. Grafikler gayet iyi. Bir Backrooms kalite çek yaptık yani. Şimdi okları bir takip edelim. Burada bir kapı var. Kalite bayağı iyi ya. Bak, duvar kağıdının üzerindeki desenleri görüyorum yani şu an. En ince detayına kadar. Birazdan da yaratığı görürsün diyorsunuz. Siz de haklısınız. Bu neymiş? Evet, görünüşe göre birisi duvar kağıdını yırtmış. Acaba kim? Aa. Oğlum bu ne? Bu nasıl mümkün olabilir? Backrooms'u herhalde incelemeye gelen çalışanlardan biri boyutsal bir atlama yaşayıp duvarla birleşmiş. <laughs> İlginç bir detay olmuş yani o. Burada bir su daha var. Herhalde bu enerji ya da stamina veriyordur. Burada bir beyzbol topu.
Işıklar var. Burada ne var? Kamera var. Kameranın ne özelliği var? Işığı var. Alalım. Ha, kamerayı değiştirdi. Vay. Ha, kameranın ışığını açıp kapatabiliyoruz. Nasıl? Evet. Açamadım ama belki sonradan açılıyordur. Bu neymiş? Bir rapor var. 14.07. Araştırma takımı görevinden geri döndü ve bazı gariplikler raporladı. 14.38'de bu garipliklerin yaşandığı yere tekrardan bir takım gönderilmiş. 16.13'te olay yerine varılmış. 17.24'te tüm ekipmanlar kurularak izlemeye alınmış. 17.39'da kurbandan kimlikleri ve kayıtları alınmış. 17.48'de de bu kurbanın Dave olduğu anlaşılmış. Acaba biz Dave'i mi aramaya geldik? Onu bilmiyoruz. Yani ekipten birini mi aramaya geldik? Yoksa onu Dave'e ne olduğunu bulmak için gönderilen takımı mı tekrardan peşinden gidiyoruz? Onu ilerleyen safhalarda göreceğiz. Okey. Elma var bir tane. Kahve var. Termosta. Bunu ileride kullanacağız sanırım. Burada bir yol var. Oo, bir sesler geliyor. Dur abi önce şuraya bakalım da. O ses bir ürküttü. Okların gösterdiği yere gidelim. Burada ne diyor? Sakın hareket etme, olduğun yerde kal.
Bir tane daha heykelcik var. Evet. Buna ihtiyacım var diyor. Yukarıda ne var? Tornavida ya da keski gibi bir şey. Alamıyoruz. Çok yüksek diyor. Buraya herhalde bir şeyler koyacağız ya da merdiven bulacağız. Burada bir şey var mı? Yok. Ha, burada kutular var. Bu ne? Bu açılmıyor. Heh, tamam. Bu kutuları galiba oraya götüreceğiz. O varlık çıkmasın da. Bir anda çıkıyor ya. Evet, bunu koyalım bakalım şöyle. Tamam. Üstüne çıkacağız. Heh. Allah. Ne oldu ya? Abi geliyor. Vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Hadi. Abi şu an biz ne yaşadık? Şaka mı bu? Nereye gitti o? Bir kamera daha var. Loot'a da devam ediyorum değil mi yalnız? <laughs> Az önce yaratık takip ettik o kadar.
Evet. Burada bir rapor daha var. Son yaşanan olaylara göre bölüm 21A'da bir karantina uygulanacakmış ve sürekli gözlem altında tutulacakmış. Eğer siz veya sizin takımınızdan herhangi birisi olağanüstü bir aktivite tespit ederse lütfen en hızlı bir şekilde raporlayın. Altta da bir not düşülmüş. Paul denen birisi bir kutuyla koşmuş gitmiş ve telsizine haber vermiyormuş. Sinyal takip edici cihazla onu bulabilirsiniz diyor. Paul'ü mü bulacağız acaba, ne yapacağız? Bizim bir herhalde sinyal takip edici falan bulmamız lazım. Yalnız yaratık buradaysa çok büyük sıkıntı olur. Aha. Burada biri var. Ona ne oldu? Vallahi onu birisi duvara fırlatıp yapıştırmış. Ha. O bahsettikleri kutu bu. Ama kilitli. Bir odaya bir bakalım. Çevreyle etkileşim çok iyi oyunda bu arada. Bayağı sevdim yani. Evet. Bütün umutları terk et. Bu ne? Bunda güç yokmuş. Burada çöp kutuları var. Aha şey bu herhalde. Sinyal tespit edici bu. Nasıl kullanacağız bunu? Tamam. Herhalde üstümüzde olduğu sürece sinyali tespit edebiliyoruz. Güzel. Burası kapalı.
Havuzlu bir oda var burada. Yine kutular var. Ne? Bilgisayar çalışmıyor. Disket aldık. Bu neymiş? Bush değil mi bu?
I have a brief statement to make today.
Aynen Bush.
Saddam's most recent speech is an outrage.
Evet. Havuz odalarına giriş yapıyoruzdur. Çok güzel yapmışlar ya. Bu ne? Golf sahası da yapmışlar. Dur bakayım atabilecek miyim? Güzel. Aim'imiz var ya. Bir şekilde bakayım. Buradan mı atış yapıyoruz? Hazır. Oğlum bir tane daha atarsam bu işi biliyorum ben ya. Fırlat Johnny. Okeydir. Ufak bir aim ispatından sonra devam edebiliriz. Çardağımız var. Vay bak. Bunu suya atabiliyor muyum? Aynen. Ama yok oldu yani bu. <laughs> Dibe düştü herhalde. Bunu atalım bakalım. Çok iyi ya. Bir golf arabası var. Aha. Oğlum yukarıdan biri düştü çığlık atarak. Hayda, nasıl oldu iş?
Vallahi düştü biri. Bir de çanta var yanında. Burada bir şey var mı? Hesap makinesi 1337 yazıyor. Bu şifre olabilir. 1337. Bir backrooms odası gösteriyor bu da. Evet. Alet kutusunun anahtarı Gordon'daymış. Her an gelebilir diyor. Bu gelen acaba Gordon mu? <laughs> Ben öğle yemeğine çıkıyorum. Marvin. 1337'yi unutmayalım. Bir de bu çantayı nasıl alacağız? Düşersek biz de gideriz gibi. Şöyle fırlatabiliyor muyum onu? Hayda. Oğlum git. Nasıl olacak o iş? Biraz kıyıya geldi gibi. Oh, aldım valla. İşte anahtar. Bir bakalım anahtara. Evet, alet kutusunun anahtarı. Adamı da öyle bıraktık ama. Şimdi alet kutusu neredeydi? O adamın duvara yapıştığı yerdeydi. Tamam. Orası neredeydi? Burası değil. Abi yaratık çıkmasın ne olur ya. Ha bak, sinyal sesi geliyor şimdi. Burası bayağı ürkütücü. Levye. Aa, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Levyeyi nerede kullanacağız? Kapı açılmıyordu. Acaba orada mı kullanacağız?
Evet. Hayda. Level atladık şu an. Başka bir yere geldik galiba. Kapılar var. Kapı kilitli. Bu da kilitli. Bir ses geliyor. Bir müzik sesi geliyor. Tablodan bir geçit var burada. Hayır, anahtarı. 1337. Ya, klasik korku oyuncusu profili yalnız ha. Kilidi görünce şifreyi söyledim ya. Evet. Bir dakika, şöyle mi bakacağız? Pardon. Pardon. Şöyle mi olacak? 1300. Ne? Bu ama 3 haneli. 137 miydi yoksa? Hii. Eyvah eyvah. Aa, bu 3 haneli. Ne yapacağız? Doğum günü pastası. Bu. Bu. Floppy diskte mi acaba bir şey var? Yo. Aha. Oğlum burada bir şey varmış. Samuray. Harakiri yapmış. Herhalde Backrooms'a düşen insanlardan biri bu.
Bir anahtar var. Ne anahtarı acaba? Bir de bu yazı ne demek? Ne anahtarı? Kapı anahtarı. Bu kapılardan biri herhalde diye düşünüyorum. Metal kapı diyor ama. Abi şuradan müzik sesi geliyor ya. Metal kapı. Aha burasıymış. Bu ne ya? Aspiratör. Aa. Oha, lavabonun şeyi. Ters dönmüş hali. Backrooms garipliklerinden biri yani. Anlayacağınız. Bir anahtar daha bulduk. Bir de bu ne? Eyvah, şifreyi buradan mı bulacağız? Hii. Neyse bakarız. Bakarız. Bir anahtar daha var. Belli ki şifre çözeceğiz arkadaşlar. Burayı da açtık. Yani anahtarı koyacak yer mi bulamadılar? Hayret ya. Burada biraz daha farklı bir oda var. Bak, kendimizi görüyoruz. Ben şu radyoyu bir kapatayım. Yastık var. Burada birisi ya kendini vurmuş ya da öldürülmüş. Yastık. Yastık ne işe yarar ya? Yastığı nerede kullanacağız? Allah Allah. İçeride bir şey dolaşıyor. Biri geçti abi. Buradan az önce biri geçti. Güm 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 diye bir şey geçti az önce.
Biz şu kağıda bakalım. Burada rakamlar var. Normal sırasına göre hizalanmış. Satır satır rakamlar var. 157, 150 falan. 164, 165 yırtılmış değil mi? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra. Bunda niye bir fazla? 140 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9. Bak. 1, 2, 3, 4, 5. sırada 8 sıra var. Sonra 9'a çıkıyor. Tekrar 1, 2, 3, 4. Hı. Sırayı anlayamadım ya. 165 mi? 166 mı? Bir de şuna bakalım. 516. Aa, bir tanesi daire içine alınmış. 672. O mu acaba? Ne olur o olsun. 672. Aha, vallahi 672. Var mı gelen giden? Atlıyorum. Atlıyorum. Oo. Gerçek havuz odalarına girdik. Evet. Demonun oynanılabilir kısmını tamamladık diye düşünüyorum şu an. Bu ne?
Sanat galerisinden düşmüşüz galiba.
Daisy, Daisy, give me your answer do. I'm half crazy, all for the love of you. It won't be a stylish homage. I can't afford a
Backrooms'un bütün level'ları var anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar. Vallahi çok hoş bir Backrooms oyunu geliyor gibi. Oyunun ben demosunu çok beğendim. Siz de denemek isterseniz açıklamaları linki bırakacağım. Oyunun giriş bölümünde ifade ettiğim gibi yani Backrooms oyunlarını çok seven bir oyuncuyum. Çıkan her türlü Backrooms oyununda oynamaya çalışıyorum. Bazıları tabii ki dandik olabiliyor da bu gerçekten çok güzel olmuş. Yani bilmeceler tadında, korku öğeleri tadında, seslendirmeler çok iyi, grafikler çok iyi. Backrooms'un diğer level'larını da nasıl yansıtmış tabii onu oyunun tam versiyonu çıkınca görüyor olacağız. Tam versiyonu çıkınca da zaten yüksek ihtimalle hep beraber çıktığı gibi <laughs> oynuyor oluruz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir oyunu. Bir sonraki korku oyununda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.